Ağrı Diyadin'deyim. Hava çok soğuk. Bir duman tutuyor. Öyle de güzel kokular geliyor ki. Bakalım neler oluyor. Dumanlar boşuna tütmüyormuş. Ablalarım burada tandırda ekmek yapıyorlar. Davetsiz misafiriniz var. Selam abla, nasılsın?
Aleykümselam, iyiyim. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim abla. Ne yapıyorsun burada?
Ekmek pişiriyoruz.
Ne ekmeği abla bu?
Tandır ekmeği.
Tandır mı?
Evet.
Bu soğukta niye tandır ekmeği pişiriyorsun? Bakkalda ekmek yok mu?
Vallahi bu bizim gene neyimizdir.
<laughs> Yani ama soğukta bari tatil yapsan olmaz mı?
Olmuyor.
Baksana ellerim maşallah uçuyorlar yemin ederim. Oh oh oh. İtalyan ustaları gibisin ablacığım maşallah. Adın ne abla?
Saniye.
Saniye abla.
Evet.
Peki bu ekmek kışın yapılmazsa ne olur ki?
Vallahi kışın yapılmazsa biz de aç kalırız.
E normal bakkaldan ekmek yeseniz olmuyor mu?
Olmuyor.
Nasıl olmuyor? Evde amca var mı?
Tandır yok. Amca Eleşkirt'te çobanlık yapıyor.
E kaç ayda bir geliyor?
Üç ay bir geliyor.
Ay kıyamam. Ya ben hep çobanlarla röportaj yapmıştım da. Hakikaten eşi çoban olan bir ablayla denk gelmek benim için büyük bir mucize oldu. Abla onlar hep diyorlar ki biz diyorlar işte çok yoruluyoruz, işte şartlar zor, evlerimize gidemiyoruz. Doğru mu?
Aynen.
Kim sizle ilgileniyor?
Vallahi ben kendim ilgileniyorum. Hiç kimse ilgilenmiyor.
Kaç çocuk var abla?
Altı.
Maşallah. En büyük kaç yaşında Saniye abla?
On sekiz.
Hastalık, sağlık olunca peki kim ilgileniyor?
Kaynım var sağ olsun. O da yardım ediyor.
E senin için zor değil mi ya? Eşin üç ay yok ortada.
Yok. Yapacak bir şey yok. Mecbur. O orada çalışır. Biz de burada aynen devam.
Sen çalışıyor musun peki, evde misin hep?
Evdeyim, çalışmıyorum. Çocuklarıma bakıyorum ancak.
Ancak altı tane nüfus değil mi? Bir de sen yedi.
Aynen. Aynen.
E, üç ayda bir de gelsen bir eşin var. O da sekiz.
Aynen. Aynen.
Ağrı'da olmazsa olmaz ne? Kadınlar ne yapıyor?
Vallahi kadınlar her işi yapıyorlar yani.
Ne yapıyorlar Saniye abla?
Hamur karıyorlar.
Hamur karıyorlar, ne? Karıştırıyorlar yani. Yoğuruyorlar.
He, he, hamuru yoğuruyorlar, ekmek pişiriyorlar, tendiri yakıyorlar, tezek sobasını dolduruyorlar, yakıyorlar.
Tezek sobası mı?
He, onu yakıyorlar.
Ha, Kars'ta görmüştüm.
He.
Başka?
Başka çamaşır var, <laughs> çocuk var, yıkamak var.
E, çamaşırları makine yıkamıyor mu abla?
Vallahi makinamız yok.
Aa, elde mi yıkıyorsun?
Aynen.
Ay kıyamam. Zor oluyordur değil mi abla?
He vallahi.
Sular da soğuk. Ne yapıyorsun abla?
Suyu ısıtıyoruz.
Sobada mı?
Aynen.
E peki sen eşine demiyor musun bana bir makine al gel?
Vallahi eşim çalışıyor. Çalışmakta gelse alır.
<laughs>
<laughs> Şu anda, şu anda burada değil.
Ama abla sana bir şey söyleyeyim mi? Onun işi de zor biliyor musun?
Aynen.
Orada soğukta.
He vallahi bu karkışta
Hiç sorma vallahi. Kaç tane hayvanınız var?
bizim hayvanımız yok.
Ha, orada çalışıyor.
He, çalışıyor.
Yövmiye usulü.
He he.
Ay canım benim ya.
Aynen.
Bulaşıkta da makinen yok mu?
Yok, her şeyi elle yapıyoruz.
Ya canım benim ya. Kız bana bak, biraz sohbet edelim. Ekmek beklesin biraz.
Tendir soğursa ekmek çıkmasa ne olacak?
E, ateş var. Soğur mu ki?
Soğur.
Benim gözlerim yandı burada dumandan. Senin yanmadı mı?
Yok efendim.
Hayat nasıl geçiyor bir anlatsana ya.
Hayat şu anda iyi diyelim, iyi olsun.
Büyük şehirlerde kadınların çamaşır makineleri var, bulaşık makineleri var.
Aynen.
Her işi makine yapıyor, elektrik süpürgesi var. Sende elektrik süpürgesi var mı?
Yok. <laughs>
<laughs>
Süpürgeyle yapıyoruz.
Canımız sıkılıyor diye şikayet ediyorlar. Ne diyorsun?
Vallahi onlar o zaman rahatına bakmak istiyorlar. Biz öyle değiliz. İnsan hayatında memnun olmalı. Yani Allah ne verdiyse o.
Değil mi?
He vallahi. Allah'tan sonra isteyecek değiliz. Allah kimsenin rızkını kimseye vermesin. Allah halal rızk versin herkese.
Saniye abla, ne ustalar görüyoruz böyle eliyle, merdaneyle açamıyorlar. Sen elinle, daha doğrusu havada uçura uçura açtın hamuru kız. Ne marifetlisin. Kimden öğrendin peki Saniye abla?
Vallahi kendim öğrendim. Hiç kimseden öğrenmedim. Annem yapıyordu, bize öğretmiyordu. Bize kıyamıyordu. Mecbure ele gelirken mecbure kalıp yapıyoruz.
Ya el kapısına gelince her şeyi öğreniyorsun değil mi abla?
Aynen. Kızlarımı okutacağım. Benim çektiğim çileleri o çekmesin.
Burada ne olur beni yanlış anlama.
Yok, rica ederim ya şimdi.
Niye üzüldüm biliyor musun? Kendi adıma konuşayım. O kadar güzel hayatımız var ki çok şükür ve hala şikayet ediyoruz, beğenmiyoruz, bir sürü şeyler oluyor. Bu dinlediğim şeyler bana ders oluyor. Senin sayende bir kere daha Allah'a şükür ediyorum.
Aynen.
Her halimize bin şükür.
Aa.
Beterin de beteri var. Herkesin hayatında bir sürü zorluklar var.
Aynen, aynen. Aynen.
Ben burada kendi adıma bir kadın olarak çok üzüldüm. O yüzden senin gibi insanları dinlemek, görmek herkese nasip olmaz. Bu da bana nasip oldu.
Saniye ablam tandırları bitirdi. Bize de hazırladı. Biz afiyetle yiyeceğiz ama burada yöresel başka neler var, neler yapılıyor. Ablam merhaba.
Merhaba.
İsminiz ne?
Ayşe.
Ayşe ablacığım. E, burada neler yapılıyor? Tandır buranın sofranın olmazsa olmazı anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen. Burada tabii ki annelerimiz e, günün gün ışığında tandır ekmeği pişiriyor.
Hı hı.
Doğu kadını çilekeştir. Doğu kadını üretkendir.
Aynen.
Doğu kadını tandır ekmek pişirirken tabii ki bu arada çocuklarını aç bırakmaz.
Canım. Ne yaparlar?
Yemek yapmaz, zamanı olmaz. O esnada tandırdan çıkan sıcak ekmeğimizi alıyoruz. Aldıktan sonra size isterseniz göstereyim.
Olur. Oh, sıcak sıcak vallahi.
Sıcak sıcak ekmeğimizi alıyoruz.
Çıtır çıtır.
Ailenin kalabalığına göre, nüfusuna göre hamur yapılıyor, ekmek pişiriliyor.
Hı hı.
on beş yirmi günde bir e, tandırı yakıyormuş.
Siz de yapıyor musunuz peki Ayşe abla?
Yok hayır, bilmiyorum, o kadar marifetli değilim.
Sen nerelisin ki?
Buralıyım.
Bak işte. Şimdi bu oldu mu? Allah aşkına gerçekten vallahi sinirlerim bozuluyor. Şimdi bir tarafta Saniye ablam gerçekten hayatına, yaşantısına saygı duymaktan başka hiçbir tek kelime edemem. Marifetine bak.
Aynen.
Bir tarafta aynı memleketli Ayşe abla, o da tandır bilmiyor. Niye bilmiyorsun abla?
Bilmiyorum, annemiz bilmiyordu, bize de öğretmedi.
Sen merak etmedin mi?
Bir ara ediyordum, kayınvalidem pişiriyordu ekmek.
Ha?
Yanında oturuyordum.
Öyle oturdun oturdun yedin yedin kalktın.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ayşe abla ben gibi. Ben de oturuyorum bakıyorum ne oluyor diye. İki sohbet ediyorum yiyip yiyip gidiyorum.
Aynen.
Vallahi hakkınızı helal edin.
Aynen. Aslında merak vardı da o el becerisi yoktu bende.
Ha.
Abla gibi.
Her kadın da her işi yapamıyor demek ki ablacığım.
Aynen, aynen.
Peki senin ne marifetlerin var merak ettim.
Hamur işi çok iyi yaparız. Güzel baklava açarım. Güzel poğaçalar yaparım.
Ya.
Bu yemeğimiz ise sıcak tandır ekmeğinden. E, dilerseniz sarımsaklı yoğurtla, dilerseniz sadece tereyağıyla yiyiliyor.
Ha.
E, sarımsaklı olursa ismi sengesir.
Sengesir.
Evet, sarımsaksız sadece tereyağıyla üzerine dökülürse ismi hevrişk.
Hevrişk.
Evet.
Ha. E sen tandırı bilmediğin için hiçbirini yemiyorsun. Bugün Saniye ablanın sayesinde yiyeceğiz.
Yiyorum. <laughs> Evet.
<laughs> Bu yemeği nasıl yiyorsun?
Bunları şöyle buraya gelirdim. Muhakkak Saniye abla bana bunu ikram ederdi.
Ha.
Ha. Bir ikramlık yemek gibi.
Ay evet ya. Abla ben de Malatyalıyım. Bu doğuda böyle bu misafirperverlik çok önemli. Çok da güzel.
Aynen.
Vallahi hani komşu komşunun külüne muhtaçtır. Herkes herkesin ekmeğini yiyor. Büyük şehirlerde bunlar yok.
Aynen.
İnsanlar korkuyorlar komşularının kapısını çalmaya. Ayıp olur mu? Utanır, utanıyorlar ya da bir şey der mi diye çekiniyorlar. O yüzden e, özellikle bu köy e, yaşantılarında bunlar o kadar önemli ki anlatamam. Özen, öz- özenmiyor muyum? Vallahi özeniyorum.
Tadına bakmak için yapayım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu sarımsaklı mı sarımsaksız mı?
Sarımsaklı yoğurt.
Peki bu eskiden nasıldı Ayşe abla?
Eskiden de böyleymiş.
Çocukları oyalamak için.
Aynen. Anne yemek yapamıyor, tandırla ilgileniyor. Eşini, çocuğunu aç bırakmamak adına e, bunu yapıyorlar.
Şimdi biz de yiyecek miyiz bunu?
Hoşunuza giderse neden olmasın?
Ama şimdi sarımsak kokarım vallahi, olmaz ben yemesem.
İsteğe bağlı aslında bir yandan da.
Ben şunu bir şöyle bandırayım mı abla, şöyle bir.
Şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay tereyağlı da varmış orada kız.
Evet, tereyağımız da var.
Ay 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle alayım ucundan. Artık sam sarı, samırsak kokacağız ama <laughs> hakkınızı helal edin. Tereyağı da evde yapıyorlar değil mi abla?
Evet.
Peki sen onu da yapmayı bilmiyorsundur şimdi.
O maalesef onu da bilmiyorum.
Evet sen şey sosyetiksin biraz.
Öyle demeyelim. <laughs>
<laughs> Bak ne tereyağı biliyor, ne ekmek biliyor.
Vallahi herkes herkes kendine göre bir iş yapar.
Acaba o ne iş yapıyor? Ama hamurları iyiymiş. Bak baklava açıyormuş.
Aynen.
<laughs> Ay senin yanında gıybetini ediyoruz. Hayır ablacığım, şaka tabii ki latife ediyorum. Herkes her şeyi yapmak zorunda değil.
Aynen.
Şartlara göre işler de değişiyor hayatımızda.
Aynen. Tabii ki.
Yemesi güzel, yapması zor. Ne e, mutlu ki yapabilene, değil mi?
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Sen ne iş yapıyorsun Ayşe ablacığım?
Ev hanımıyım. El sanatları ve e, dikiş nakış kurs hocalığı yapıyorum.
Eşin? Ha maşallah.
Hı hı.
E bak işte ne güzel marifetlerin varmış Ayşe ablacığım.
Hı hı. Aynen.
Tandırı bilmiyorsun ama dikiş nakışla aran iyi.
Aynen.
Saniye abla sen biliyor musun dikiş nakış?
Yok.
Bak işte gördün mü? Demek ki herkesin yapabildiği bir iş var.
Eyvallah.
Burada kimse kimseye haksızlık etmemesi lazım.
Aynen.
Aynen.
Dışarıda hava eksi otuz. Soğuk mu soğuk. Ayaklarım uyuşmuş. Allah'ım anlatamam. Parmaklarım böyle birbirinden kopmak üzere neredeyse. Ama burada tandırın başında tereyağı bir buçuk metreden ısınıyor baksanıza. Eridi bile. Saniye ablanın elinde hatta. Hadi Saniye abla ben buna heyecanlanıyorum. Yiyebilir miyim?
Tabii yiyebilirsin sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bütün tereyağını harcama abla. <laughs> Dök dök.
Tamam. Ben biraz daha dök.
Şu sıcak ekmeği de alabilir miyim? Bu tereyağına biraz bandırayım Ayşe ablam. Of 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 of. Havanın soğukluğu, ekmeğin sıcaklığı. İkisinden de duman tütüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yağ bandırayım değil mi? Evet. Ama gerçekten bunu yemem gerekiyor. Ay.
Tandırın başında burada hanımlar dumandan korunmak için böyle yazmalarını burunlarından geçiriyorlar. Sadece gözleri açık kalıyor.
Ekmeği pişirdikten sonra, tendir soğuduktan sonra bacaklarımızı koyuyoruz tandıra.
Isınıyorsunuz.
Evet.
Sizler işin ehli olmuşsunuz artık.
Aynen.
Tandırın dilinden de siz anlarsınız.
Aynen.
Diyadinli hanımların ellerine sağlık vallahi. Oh! Sıcak sıcak tandırda ekmek, sıcacık tereyağı. Ellerinize sağlık ablalarım benim.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.